Merhaba arkadaşlar. Bugün size esnek yaka, yani ilmekleri kesmeden ilmek bırakarak geri dönerek yaka kesimini göstereceğim. Yani yaka oturtmasını göstereceğim. Kazaklarda, işte süveterlerde yuvarlak yaka kesimini göstereceğim. Şimdi ben buraya bir şema çizdim. Bu şemada anlatmak istiyorum size şema üzerinde. Mesela atıyorum 70 ilmekli bir kazağa başladığımız zaman yuvarlak yaka açmak istiyoruz buna. Yaka kısmına geldiğimizde 70 ilmek ördük. Şuraya geldik. Buradayız. Yakayı açacağız. İlk önce bu 70 ilmeği 3'e bölüyoruz. Yani 3'e bölüyoruz. 3 eşit parçaya bölüyoruz şu şekilde. Bakın 3'e bölüyoruz ve ortada kalan birinci, ikinci parçamız yaka kısmımız oluyor, ortada kalan üçüncü bölümümüz. Bunu da şöyle geri dönerek, ilmek olarak bırakarak geri dönüyoruz. Kesinlikle kesme yapmıyoruz burada. Mesela atıyorum burada 10 ilmek, 10 ilmekten geliyoruz. Şuradan geldik, ördük. 10 ilmek tam ortadan bırakıp bu 10 ilmeği ilmek olarak bırakıp geri dönüyoruz. Geri döndükten sonra hiçbir işlem yapmadan tersimizde ters örerek geri geliyoruz. Ama ön yüzümüzde 3 tane geri dönüyoruz. 3 tane geri dönüyoruz. Mesela şurada 10 döndüysek, 10'dan döndüysek burada 3 taneden dönüyoruz. 3 ilmekten dönüyoruz. Daha sonra tekrar geri geliyoruz. 2 ilmekten geri dönüyoruz. Daha sonra da 1 ilmek. Eğer ilmeklerimiz çok fazlaysa bir bir daha yuvarlatabiliriz. Daha açık bir yaka istiyorsak bunda tabii. Daha sonra aynı işlemi bu tarafa yapıyoruz. Yani bu tarafta da 3, 2, 1 diye ilmek olarak bırakarak geri dönüyoruz. Daha sonra bu ilmeklerimizi şişte kalıyor tabii bu ilmeklerimiz. Bu ilmeklerimizi arkayı da bitirdikten sonra arkayı da omuzları kesiyoruz. Tam ense kısmımızı, şu kısmı Atıyorum 20 ilmek. Bunu da ilmek olarak bırakıyoruz. Omuzları kesiyoruz iki taraftan. Bu ense kısmını ilmek olarak bırakıyoruz ve hepsini, bütün ilmeklerimizi şurada bir mesafe oluşuyor. Bu mesafeden de ilmekler çıkararak, düz mesafeden ilmekler çıkararak bütün ilmeklerimizi şişe takıyoruz. Misinalı şişe. Bunları bütün olarak ördüğümüz zaman bu yakamız kesme olmadığı için çok esnek, rahat bir şekilde, çok düzgün bir şekilde oturuyor buraya. Bunu uygulama olarak da göstermek isterim size. <clears throat> Şu şekilde ben şöyle küçük bir parçada başladım. Bu parçada mesela size göstereceğim. 3'e böldüm. Yarıya geldim. İşte bu kadar bırakmak istiyorum. Atıyorum 5 ilmek bırakıp geri dönüyorum bakın. Kesme yapmadan geri dönüyorum. Geri dönüyorum şu şekilde. Örüyorum. Burası bizim yaka oyuntumuzun bittiği yer. Burası. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Tersten ters örgü olarak örüyoruz. Tabii bunu örnekli kazaklarda da yapmanız mümkün bu işlemi. Sonra geliyoruz düz örgümüzde şurada bırakmıştık yakamızı. Bakın 3 ilmek kala, şöyle 3 ilmek kala geri dönüyoruz tekrar. Baştakini örmeden alıyoruz. Burada bir çıkıntı olmasın diye geri dönüyoruz. Bu şekilde.
Tekrar düz yüzümüzde bakın şöyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Sonra düz yüzümüzde 2 taneden geri dönüyoruz. 2 taneden örüyoruz. 2 tane bakın. Ortada boşluğu bırakıyoruz. 10 tane. 3, 2'den geri dönüyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Örmeden alıyoruz. Şöyle tekrar örüyoruz. Düz yüzüne geri dönüyoruz. Bakın kesmeden yakamızı yuvarlıyoruz bu şekilde. Şimdi bir kala dönüyoruz. Bakın bir bıraktık, geri döndük. Bir tane daha ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. İlmeğimiz çok fazlaysa ve çok daha açık bir yuvarlak yaka istiyorsak eğer, bu geri dönmeleri çoğaltabiliriz. Bakın şöyle. Bütün bu ilmekleri sonradan şişimize takarak enseyi, kol kısmındaki enseyi yani kestikten sonra bütün bu ilmekleri şişe takarak yuvarlak bir şekilde lastiğimizi örüyoruz. O kadar güzel esnek bir yaka oluyor ki baştan rahat giriyor. Görüntüsü çok düzgün oluyor. Bu şekilde şu mesafeyi de biraz örüyoruz yukarıya doğru. Bu tarafa da aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın Gittik geldik, gittik geldik. Bu tarafa da aynı işlemi tekrarlayıp yuvarlıyoruz ve yakamız ilmek olarak açılmış oluyor arkadaşlar. Kolay gelsin. Hepinize iyi günler diliyorum.